Olduğuna göre A çarpı B çarpı C ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın A çarpı B, B çarpı C, B'ler ortak çarpma var. Çarpmanın tersi nedir? Bölme. O zaman arkadaşlar A'yı elde etmek için kırk sekizi B'ye böleceğiz. İçler dışlar yaparsak aynısını elde ederim. C'yi elde etmek için ise arkadaşlar altmışı ne yapacağız? B'ye böleceğiz. Şimdi A, B, C birer pozitif tam sayı. Bakın A pozitif tam sayı ise tam sayı ise kırk sekiz B'ye tam bölünecek. altmış B'ye tam bölünecek. Dolayısıyla kırk sekiz ile altmışın E B O B'unu aldığımızda arkadaşlar B nedir? on iki ve on ikinin çarpanları, çarpanlarıdır. Şimdi gökkuşağı yöntemiyle bir çarpı on ikiden on iki, iki çarpı altı ve dört çarpı üç arkadaşlar bize hep neyi verecektir? Hep on iki verecektir. Bunlar nedir? on ikinin birer çarpanı, yani B'nin alabileceği değerlerdir. Şimdi B'ye bir ya da on iki vereceğiz. En büyük ve en küçük değeri bulacağız. Bakalım hangisi en büyük değeri, hangisi en küçük değeri veriyor. Şimdi B'ye bir verdiğim zaman A kırk sekiz, C de altmış olacaktır. Çarparsak kırk sekiz çarpı altmış çarpı bir arkadaşlar iki bin sekiz yüz seksen gibi çok büyük bir sayı elde edeceğiz. Bizden en küçük değer isteniyor. O zaman biz ne yapalım? B'ye on ikiyi verelim. B'ye on iki dersem A dört, C de beş olacaktır arkadaşlar. Bakın A dört, B on iki, C de beş çarparsak en küçük değerimiz iki yüz kırk olacaktır.